Merhaba. 8 Mayıs artık endeksimiz kapattı. Şöyle bir biz endeksin durumuna bir göz gezdirelim bakalım Borsa İstanbul'da ne var ne yok diye. Borsa İstanbul'da %0.86 ekside kapattık. Diğer değerlere de zaten gündelik bakıyoruz ne var ne yok diye. Bugünün BIST artanlarında Silver, Banvit, AYES, SKTAS ve Kent var. Şöyle azalanlarına bakalım. Uzer B, Beşiktaş ne yazık ki yine tabanda. Ersu, BVSan ve Yonga. Beşiktaş'ı geçen analiz yaptık. Videosu duruyor. Değişen bir şey yok. Yani 3 aşağı 5 yukarı aynı durumda. Borsa İstanbul'un web sitesine girdiğimiz zaman sürdürülebilirlik rehberi geliyor. Bakın tıklıyorum. Hemen rehber açılıyor burada. Şu sayfalarda dolaştığımda da bir sürü farklı haber oluyor. Günlük değişen gündemle alakalı ve bizi bilgilendirme amaçlı. Örneğin Borsa İstanbul grubu dış eğitim programları devam ediyor diye söylemiş. Bir merak edip bir göz gezdirip bakmak lazım bunlara. Neler var neler yok. Yatırımcı olmak istiyorsanız, yani paranız enflasyon karşısında değerlensin, yükselsin, varlık olarak bize geri dönsün istiyorsanız temel basit bilgi dediğimiz bilgileri bilmek gerekiyor. Yatırım 101 kitabı vardır. Oldukça da güzel. <laughs> Benim oğlan okuyor bu aralar. Uzun zamandır vardı, evde duruyordu. Merak salmış bu aralar oradaki bilgileri. Baba işte gayri safi yurt içi hasıla ne demek falan diye soruyor oradaki şeyleri okuyup. Bakın şirketler için iklim raporlama rehberi var. Yayınlanmış. Şirketler için entegre raporlama rehberi var. Bu yakında gelecek. Gene şirketler için sürdürülebilirlik rehberi şu anda yayında diye bize söylüyor. Buradan sayfaları değiştirip bakabilirsiniz verilere, bilgilere. Bir sürü yani şu sayfanın içerisinde öğrenebileceğimiz bilgi var. İnsan kaynakları, tatil günleri, halka arz ve borsa işlem görme bilgileri gibi. Biraz böyle inceleyince siteyi bolca veriye sahip olabiliyoruz ki YouTube'da yayınladıkları işte güzel şeyler olabiliyor. Borsa İstanbul'un hazırlamış olduğu işte Down Farkındalık Günü, polis teşkilatımızın kuruluşunun 179. Yılı falan vesaire, işte bu tarz işte 1 Mayıs Emek Dayanışma Günü gibi. Bunların dışında da güzel şeyler oluyor ama mesela şurada Twitter hesapları falan var. Bunları da takip etmek lazım. Günlük olan biten şeyler neyse onları görebiliyoruz. Kurumsalın içerisinde bayağı bir kısım var. Mevzuat var. Hani hukuk çerçevesi, işte uluslararası üyelikler var. Piyasalar var. Bakın mesela pay piyasası, borçlanma araçları piyasası, Swap piyasası bizim için çok önemli. <laughs> Biliyorsunuzdur artık. Bunları bir girip bakıp okumak lazım. Hepsini bir seferde yapamazsınız. Sıkılır bırakırsınız ama her biri için küçük küçük böyle zamanlar ayırıp bir göz gezdirmek önemli. Örneğin VİOP, vadeli işlem ve opsiyon piyasası. Büyük kumar, büyük de kazanç demek. Yani gerçekten öyle. Neden böyle söylüyorum? Bilen için, bu piyasayı bilen için, yani opsiyon piyasasını kullanmayı becerecek olan, bilgi sahibi olanlar için ve doğru stratejiyle strateji dışına kesinlikle çıkmadan işlem uygulayanlar için büyük kazançlar var. Aksi durumda olanlar için de batmak var ne yazık ki. İşte bakın eğitim var. Hani gidip oradan eğitim kısmından bir sürü şey alabilirsiniz. Sunumlar var, kitapçıklar var vesaire. Buradan epey bir veriye ulaşabiliyoruz. Şimdi biz gelelim Silver'a. Silverline Endüstri ve Ticaret AŞ'ye. Bugün tavan olanlardan, yüksek kapatanlardan bir tanesi. Bunları şöyle göz gezdirmeyi seviyorum. En azından 3-4 tane günün tavan, çünkü birden fazla tavan oluyor ama hisselere bakmak önemli. Bakın şuradaki fiyat düşmeye başlıyor, başlıyor, başlıyor. Bakın buradaki mavi ortalamaya kadar. Haftalıkta olduğum için 200 haftalık ortalamaya kadar geliyor. Değme noktasına gelip buradan destek alıp burada dolanıp tekrar yukarıya doğru dönmeye başlıyor. Ortalamanın hemen hemen üzerine çıkmaya çalışmış bir hacim var. RSI'm güzel bir bölgede 63'lerde. Hiç fena değil şuralara gelmesi, bakın buradan itibaren yükselmesi, şuralara gelip şuradaki altı dolu yeşilli alanı yapması böyle zıplamaları sağlayabiliyor. Bu fiyat hareketlerini bakın burada da var. Aynı hareketi burada da görebiliyorum. Haftalık olduğunu unutmayalım. Fiyat 20.68'in üstünde pozitif. Tam oraya kadar da gelip şuralarda burayı destek görmüş. Biraz da sanırım altında kapatmış. Şöyle açalım. Altında mı? Yok, tam da desteğinde kapatmış. Yani fiyat şurasıymış. Ortalama fiyat 19.92'ymiş. Kapattı fiyat da 20.02'lerdeymiş. 20 liralarda kapatmış. Haftalıkta. Gelelim bir de günlüğüne bakalım. Yakın planında ne var? Yakın planında burada güzel hareketler olmuş. Şurada bir tane formasyon var. Bolca da anlattığım, söylediğim eğitimlerde. Şöyle eğitimlere gelen arkadaşlar da var. Çünkü burada izleyenler. Şöyle yapayım. Şunu da biraz yukarıya doğru çekeyim. Herhalde görünüyordur değil mi? Burada bir W var. W'lar ve M'ler bizim için önemli. W'yu gördüğümüz yerde şunu silelim.
Ortalamalar düşüş var, W oluşturmuş, ortalamalar var dediğimiz yerde gayet güzel hamle yapma şansımız var. Alttaki mavi ortalamaya, yani 200 günlük ortalamaya, grafik günlüğe döndüğü için periyotlara bağlı değişecek şekilde ayarlı, şu anda sabit değil. Buradaki ortalama çizgilerim. Şuralarda yani 17.95'lerde falan alınabilir bir yapısı oluşmuş. Oradan alan için bile buralar gayet güzel. En azından 17 küsürlerden alıp 18'lerden alıp 20.68'ler, 21'ler şuralar bile satış için kar bırakırmış trade yapmak isteyenler için. Tabi haftalıktan tekrar söyleyelim. Ne yapmışız burada? 20.68, 26, 86 ve 30 70'ler bizim için artık önemli yerler. Buraların üstünde kalırsa asıl yeni hedeflerine doğru bakacağız. Eğer oraların üstünde kalırsa. Banvit'e bakalım bir de. Banvit'in önce haftalıkları açıyorum ya da aylıkları açıyorum. Burada şöyle bir şey çizmişim. Çok önceden çizilmiş olan bir şey. Silmemişim. Burada duruyor. Beraberken bakalım. Ara ara böyle açar bakarım ben. Buradaki turuncu çizgi altı stop olmak kaydı ile bakın şurada bir tane kanal oluşmuş. Üstüne doğru çıkmış. Ve ben buradaki hamleyi, yani fiyat şuradayken, bakın buradayken, şu haldeyken turuncu altı stop olmak kaydıyla buradaki turkuazlar ve yeşili hedef koymuşum haftalıkta. Yani şöyle söylersem daha iyi olacaktır. Şuralarda. Evet, şuralarda aslında söylediğim olay. Bakın burada haftalık çizgiler oluşmaya başlıyor. Haftalıktayız yine. Ve turuncu yatay stop noktası olarak belirlenmiş. Üste doğru da turuncular var. Tabii ben buradan yeniden oynattığım için çizgiler de sonradan görünmeye başlıyor ama yeşil de hedef olarak belirlemişim. Yani takribi olarak 88 liralar, işte 89 liralar diyelim, 90 liralar civarı işlem girişi. Buradan ilk hedef 96, sonra 104, sonra 113, sonra da yeşil. Yani çizgiler geç geliyor ama şurada çizginin hedef noktaları okuyabiliyorum sağ taraftan. 141. Yani 90 liralardan 140'lar olarak baksak bile yüzdesel olarak hiç fena değil. %50'ye yakın, %50 civarında diyelim. Bir kar marjı var. Şunu hızlandırayım. Zaten şuradaki oyalanmalardan sonra şu ve peşinden gelen şu kırmızı mumun içerisinde hedefi görmüş. Yani burada ne anlatmak istiyorum? Hızlıca geçeyim o kısmı. İptal edelim artık yani şeyi.
Şuraya geçelim. Şunu görmüşüz zaten şurada. Fiyat düşmüş. Daha üstüne çıkmış. Fiyat düşmüş. Bizim turuncu stop noktasına inmemiş. Şuradaki turuncu ortalamaya inmiş. Destek almış ve çıkmış gitmiş fiyat 230 liralara. 90 liralardan takip eden biri için, yani bir yıl olmamış, 2,5 kata yakın bir fiyat hareketi var ki beklemek yerine şurada ilk hedefi bulan şuradaki 140 lirada satan birisi fiyat takibi yapsa 100 liralardan falan alsa tekrar 100'den 160'a çıkıyor. %60 kar var. Yani 1, 2, 3 haftada hem de burada haftalık olduğu için. Buralarda bir yerde yine eski zirvelerine falan geldi deyip satıp ya da %141 liralarda %40 kar alıp satan için şuralar artık tekrar alış noktasıymış. Yani 90 liralar bir daha alış. 90'dan alan kişi için de artık ne güzel işte 230 liralar gayet güzel. Şu anda ne var? Hacim biraz düşük ama zaten yukarı zıplamalarda hacim düşük kalabilir. Toplamayı erken yaptıysa yukarı doğru gitmesinde bir sakınca yok. Hacimin düşük olmasına rağmen. Burada günlük grafiğe geçtim. RSI gerçekten yukarı rally bölgesinde ama dikkat etmek de gerekiyor. Çünkü ortalamalardan açılacak, yukarıya doğru giderse sert hareket yapabilir. Yani burada 233 liraymış fiyat. Tavan gördüğü için bugün. Buradan şöyle yukarı doğru gitse 250-260'lar artık ortalamadan iyice açılacak ve oralar dikkat edilecek yerler. Tavan serisi mi gelir, düzeltme mi yapar, yataya bağlayıp ortalamayı mı bekler? Buralara dikkat etmek gerekiyor. AES'e bakalım bir de. AES'te ne varmış? Önce haftalığına gelelim yine. Ben atlamalı hisseleri sevmiyorum. Yani günlüğünü ya da 4 saatliğini açınca böyle bir sürü atlama olan hisseleri sevmiyorum. Sevmeme sebebim yatırımlık görüşle bakamıyorum ne yazık ki onlara. Ama haftalıkta baktığımızda muazzam bir hacim var. RSI'da yine yukarı bölgede. Burada artık ortalamalardan ayrılan bir yapı var. Ortalamadan ne kadar ayrılacak buna dikkat etmek gerekiyor. Alttaki şuradaki yükselişi değil ama şu kısımdaki bakın çizgileri önemsemek lazım. Bir temas, iki temas var. Üçüncü temasın olduğu yerde şurada geçmeye çalışmış ama haftalık bakın burası. Bir hafta, iki hafta, üçüncü hafta satış gelmiş. Üstünde tutunamamış. Zaten şuralarda hacmin de düştüğünü görebiliyoruz. Yeşil hacim olmasına rağmen şu büyük mumda.
Sonrasında buraya kadar geliyor ve üstüne atlama yapıyor. Üstüne atlama yaptı artık. Burada ya buraya bir yere onaya gelebilir, yataya bağlayabilir. Şuradaki ortalamayı kendine çekmek adına oradan tekrar yukarı hareket gelebilir. Gerçekten muazzam bir hacim olmuş. Son zamanlar için bakarsak ta 2021'deki hacim seviyesine bu kadar zaman sonra tekrar gelmiş. Buna dikkat etmek lazım. Bir tane Fibo atabilirim burada. Şu hareketin yukarı gidişi ya da şuradaki zirve dip noktasının, bakın burası tam şu kapattığı yer dün eski zirvesiymiş. Bugün artık şuradan açıyor. Yukarıya doğru sürüyor. Şuralardan bir yerden de kapatmış 60-65'ten 66-35'in üstüne atarsa 91 liraya kadar da hedef noktası var. Söktaş Tekstil'e bakalım bir de haftalıkta. Aşağı doğru bakın gelmiş. Şuralardan bir yerden açmış haftalığını. Haftalık grafik. Şöyle günlüğe döndüm özellikle göstermek için. Bunun grafiğini haftalıkta tekrar göstereyim. Önceden çizilmiş bir grafik var zaten burada. Şurada bir hedef noktası belirtmişim. Daha önceki yapıyla alakalı bir şeyler çizmişim. Fiyatta oynama olmuş belli ki. Grafikte de oynama olmuş. O yüzden onu kaldırıyorum. Sıkıntı olmasın. Yanlış bir şeye bakmayayım diye. Ama şunu görebiliyoruz. Şurada 5 liralardan fiyat düşmüş 2 liralara, 2,5 liralara, bu civarlara ve burada ana ortalamalardan birinden destek alıp yukarıya 7 liralara gitmiş fiyat. 3 kat üzerinde bir hareket var. Tekrar düşüp geliyor yarı fiyatına neredeyse ve oradan tekrar yukarı doğru çıkıyor. Şu mum önemli. Bunun saatliğine dönmek istiyorum. Son mum için konuşacak olursak. Neden? Hem eski şu zirve noktalarına gelmiş. Yani şöyle göstereyim. Şuradaki zirve noktalarına gelmiş. Üstünde kalmış, başarmış ama RSI noktası böyle yataya bağlamış. Dikkat dedikleri bir alana şu anda girmiş. Buna dikkat etmek lazım. Bakın şurada, burada tekrar, burada tekrar, burada tekrar ve burada tekrar üstündeyiz. Hacim pozitif, RSI'nin olduğu yer günlükte pozitif. Dikkat etmek lazım biraz. Fiyat buraların üstünde kaldığı sürece yukarı doğru okunabilir. Buradan sonrası ne yapar diye bakacak olursak da şöyle bakalım bir. En azından buradan sonraki ilk hedef 9 liralar civarına kadar müsait. Giderse oralara kadar takip edip ondan sonra bakmak lazım. Bir de kent kalmış.
Oradaki hisselere bakıyorum. Bu arada videonun sesiyle ilgili yorumları aşağı yazarsanız arkadaşlar, yüksek, bozuk, cızırtılı, yani profesyonel mikrofon var ama H6 var, Zoom H6 ses kartı. Mac'te uyumsuz mu, driverlarla ilgili bir problem mi var? Sizin yanıtlara göre bakmam lazım. Bendeki videoları açtığımda sorun görünmüyor. Telefondan da açıyorum. Bende iPhone olduğundan olabilir, bilmiyorum. Gene sorunsuz geliyor sesi. Kulaklıkla dinliyorum sorunsuz ama arkadaşlar yorum yapmış. Ses gelmiyor, hiçbir şey duymuyoruz yani ne oluyor diye. Telefondan mı bakıyorsunuz, bilgisayardan mı, kulaklıkla mı bakıyorsunuz, Android mi sistem, marka model vesaire söylerseniz hani benimle alakalı sorun varsa çözmeye çalışın. Benim derdim birilerine faydalı olmak. Boşu boşuna burada görünmenin bir manası yok. Faydalı olsun istiyoruz. Burada şimdi şöyle bir dip tepe fibosu atıp baktığımızda şuralara gelmiş ve buradan zıplamış. Üste kadar değmeden tekrar satış yemiş ve tekrar yukarıya doğru gitmiş bir yapı var gördüğümüz. Ortalamalar artık açılmış. Bunu 160 liralar önemli noktası, 160 değil pardon. Şey şuradaydı, görememişim. 1606 şurada şey de görünüyor aslında. Şöyle sileyim. 1600'ler, 1606'lar önemli nokta olarak bakacağız. Kent Gıda'da. Böyle olduğu zaman hisselerde şeye dikkat etmek lazım bir de. Fiyat çok yükseldiğinde işte 1600 lira, 2000 lira, 3000 lira, 5000 lira, 10.000 lira olunca tek lotun fiyatı bedelli bedelsiz duruşları olabiliyor. Neden? Böyle bir yapı içerisinde fiyat yükseldikçe insanların, yeni gelecek olanların alım iştahları düşüyor. Yani 10 liralık 20 liralık hisse varken ben niye gidip 1500 liralık hisse alayım diyor. Burada şunu diyebilirsiniz. Bakın Hektaş için konuşalım. Hektaş'ın hissesinin fiyatı ne kadar? Bunu unutmayalım. 1400 liralarda. Burada 16 lira. Ben yani örnek verelim. 2000 liralık hisse alacak olsam orada bir lot alıyorum. Biraz para kalıyor. 2000 liralık hisse burada baktığımızda bunun 10 katı. Yani 10 tane hisse alıyorum. 160, 100 tane alıyorum. 1600. Öbür tarafta bir tane gelmişti. Burada 100 tane geldi, hala para var gibi düşünebilirsiniz. İnsanlar böyle düşünüyor. Bu yanlış bir mantık ama yapacak bir şey yok. Şimdi burada şunu yapalım. Kente tekrar gelelim. Kent gıda maddeleri. Fiyatın 1400 lira olduğunu unutmayalım. Kent gıda maddeleri sanayi. Yazalım. Kent gıda maddeleri sanayi diye.
Bilgiler var burada. KAP bilgileri var. İnceleyebilirsiniz. Bunlara göz gezdirebilirsiniz. Wikipedia sayfası, iletişim bilgisi. Şuraya gelelim. Kent Gıda diye yazıyor. Bakın şurada Mondelez International sitesinin içinde Türkiye kısmında Kent Gıda diye yazıyor. Tarihçesi, yönetim kurulu, halka arz, finansal tablolar, bilgilendirme, ücretlendirme, kurumsal yönetim, yatırımcı ilişkileri, iletişim gibi bilgiler var. Şurada finansal tablolar ve raporlar kısmına bir tıklayalım. Bakalım ne gelecek veri olarak. Ödenen sermaye miktarı. Bakın şurası ve şurası bakıldığı zaman 220 milyon değil mi? Kayıtlı sermaye tavanı 330 milyonmuş. Ödenen sermaye miktarı 220 milyonmuş. Bunu unutmayalım. Bakın Kent Gıda'nın işte ticaret sicil numarası var. Gebze'ye kayıtlıymış görünüyor. Kocaeli'nin olduğu. 220 milyon ödenmiş sermayesi var. Unutmayalım. Şimdi bir de Hektaş'a bakalım. Hektaş diye arattırdım. Şurada direkt Hektaş Gıda olarak web sitesi olacak. Evet, burada var. Hektaş.com. Gıda nereden çıktı? <laughs> Hektaş tarımla alakalı zaten doğrudan. Sadece tarım da değil ama hani bitki koruma vesaire dışında da var. Bende bir podul köpek var. Bir oğlumuz var. Onun aşılarını yaptırırken de görüyorum. Bazı aşılar vesaire parazit aşılarıyla alakalı şeyler de Hektaş'ın da var. Şimdi geldim buraya. Yatırımcı ilişkileri var. Ürünlerimiz var. Kurumsal var. Kurumsalın içerisine şöyle bir bakalım. Neler varmış diye. Hakkımızda vizyon, işte yönetim kadrosu, şirket değerleri, bağlı şirketler, kurumsal yayınlar, entegre, bilgi güvenliği. Şurada yatırımcı ilişkileri kısmı var. Bir tıklayalım buraya. Yatırımcı ilişkilerinde neler var? Fena değil. Burada da bilgiler var. Şöyle bir aramaya gelelim bakalım. Sermaye diye arattırsam şurada bir şey gelecek mi? Bedelsiz sermaye arttırma bilgisi var. Sermaye var. Fon kullanımı var. Bağış var. Ortaklık yapısı var. Ürünlerimiz var. Ve yani bayağı bir şey var. Yıllık faaliyet raporları var burada. Yatırımcı ilişkileri içerisinde şunu bir göz gezdirelim. Raporlar kısmı burada 2022, 2023 raporlar var. Güzel. Yatırımcı sunumu varmış. 2023 için gene burada. Bayağı bir şeyler var burada. Acaba şöyle diyeyim. Bunun ödenmiş sermayesi ne kadar? Hektaş'ın ödenmiş sermayesi 220 milyondu ya burada. Kent Gıda'nın 1400 lira hisse değeri var. Kent Gıda'nın ne kadar? 10 katı olabilir mi acaba sizce? 11 katı. Ne dersiniz?
Ortaklık yapısı, kurumsal yayın, entegre, bilgi yönetimi nerenin içinde vardır? İlk defa bakıyormuş gibi bakıyorum arkadaşlar. Yani daha önce hiç bakmadım, fiyatı bilmiyorum. Siz de bunları yapacaksınız. Gireceksiniz, bakacaksınız. Diyeceksiniz ki burada bilgi yok, şurada şu yok. Allah Allah, ne olabilir? Ortaklık yapısına bakalım bir de. Aa, burada varmış. Bakın. Görüyor muyuz fiyatı? 3060 milyon oldu. 220 milyon. Bakalım. 3060 milyon oldu. Bir 3 hane daha var. Milyar oldu. 2 milyar 530 milyon ödenmiş sermayesi var. Kayıtlı sermayesi de 3 milyar TL. Buradaki şirketin bedeliyle buradaki şirketin bedelini lütfen siz kıyaslayın. Ordu Yardımlaşma Kurumu'na ait %55.37'si burada görünüyor. Halka açıklık oranı %44.63. Niye Kent Gıda'nın ödenen sermayesine baktım ve Hektaş'ınkine baktım? Umarım anlatabilmişimdir. Hissenin fiyatı 1487 lira. Hissenin fiyatı 16 küsür lira. 16 lira 17 kuruş. Haftalık grafiğine gelelim. Yani bazen arkadaşlar diyor ki ya işte Hektaş battı mı, ne oldu da fiyat böyle oldu? 50 liraydı, 16'ya düştü. 3'te 1 fiyatının altına düştü. Evet, Beşiktaş 3'te 1 fiyatının altına düşüyor. 11-12 işlem gününde taban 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 görerek, ama oradaki kayıtlı sermayeye, mali tablosuna bakmak başka bir şey. Burada Hektaş gibi şirketlerin mali tablolarına bakmak, bunları incelemek başka bir şey. Yani tekniğe baktık, tamam güzeldi, aldık, kar ettik, süper. Yukarı doğru gitti. Ondan sonrasında çizdik, üstüne çıktı. Aşağı doğru salınım devam ediyor. Ne olacak? Şunu unutuyor arkadaşlar. 2020'nin Aralık ayındaki, şöyle büyütelim. Bakın fiyatlar 1 lira. Tabii bu bölünmüş durumdaki fiyatlardan bahsediyoruz. 1 lira 51 liraya gitmiş. Nereden bahsettik? 2020 Aralık 2021'ler falan işte. Yani çıkalım şuraya, bakalım şöyle. Şöyle büyütelim. 2018, 2019, Ocak, Mart buralar değil mi? Şurası Evet, 2019-2020 fiyatlarına bakıyoruz. 45 kuruşlar, 50 kuruşlar. Fiyat şuraya çıkmış. Pandemi düşüşü değil mi burası? Aynen öyle. Pandemi düşüşü 72 kuruşa düşmüş. O zamanki fiyat değil tabii. Bu zamanki fiyata göre söylüyoruz. Hektaş'ı tam hatırlamıyorum ama 5 liralar mıydı acaba o zamanki fiyatlar? Bölünme sonrasındaki fiyata bakıyoruz. Ama zirvesi 1 lira 8 kuruş. Buradan düştüğü fiyatlar 72 kuruş. 2020'den bahsediyoruz. 4 yıl önce 72 kuruş. Bugünkü fiyat tavanına göre söylüyoruz. Bölünmelerden sonraki fiyata. 51 lira. Kaç kat gitmiş 4 yılda? 50 kattan bahsediyoruz burada. 50 kattan daha fazla bir fiyattan bahsediyoruz. Anlatabiliyor muyum? Yani 50 kat para gitmiş. 1 milyon lira o zaman parası olan birinin şu an 60-70 milyon lira parası olmuş şu zirvede. 2022 4 yıl değil bu arada, 2 yılda. 2 yıldır da süründüre süründüre fiyat düşüyor. Mesela diyorlar ki fiyat çok düştü. Evet, 14 lira 14,5 liraya. Tamam da 4 yıl önceki fiyata göre burası hala 15-16 kat yukarıda. Yani oralarda almış, pandemi düşüşünde almış birinin hala 15 kat 16 kat parası var. O zaman 1 milyon yatırmış adamın burada 15 milyon lirası var. Bütün enflasyonu vesaireyi dahil edin. Gayet iyi durumda. 15 kat gitmiş olan şeyleri, evet birçok şeyin fiyatı 8 kat 10 kat arttı enflasyonla beraber ama hala parası değerini koruyor gibi bir şey artık. 4 yılda geldiği fiyat ama zaten 50 kat gitmiş yaptığı düzeltme. Buradan artık yapacağı yeni hareketleri, tekniğini, temelini, şirketin yapacağı şeyleri takip ederek bulmak gerekiyor. Umarım anlatabilmişimdir. Ben biraz burada temel kısmındaki bazı verilere de göz atılması gerektiğini anlatmaya çalıştım. Buradaki fiyatı okumak, bunların hisse fiyatıyla karşılaştırılmaması gerektiğini anlamak gerekiyor. En azından bunu bu videoda da sizlerle paylaşmış oldum. Çok da uzatmayayım. Gerek yok. <laughs> Yeterince de uzattım sanırım. Sonraki incelemelerde görüşürüz arkadaşlar. Yorum olarak istekleriniz varsa yazın. Kod olarak yazarsanız daha iyi olur. İşte Hektaş örneğin HEKTS diyoruz ya, bu şekilde de hisseleri analiz etmemizi istiyorsanız yazarsanız. Dolara vesaireye çok bakacak bir şey yok. Twitter'daki para derslerimde zaten 2 yıl önce miydi, 3 yıl önce miydi analizini yaptık. Orası duruyor daha. Hiçbir şey değişmedi o analizde. Aynen devam ediyor. Onlar artık işin farklı boyutları, teknik kısmına çok girecek bir şey değil. Bu videoda bayağı bir uzadı. Yeter diye düşünüyorum. Herkese <laughs> şimdilik esenlikler dileyip videoyu sonlandıralım. Görüşmek üzere.